Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ponpon yapacağız arkadaşlar. Sizlere ponpon yapımını göstereceğim. Ben yılbaşı ağacında kullandım pomponlarımı arkadaşlar. Sizlere onun için yılbaşı ağacına uygun olması adına kırmızı, yeşil ve arasına farklı bir renk canlılık katsın diye gri kullanıyorum. Arkadaşlar yeşil ve gri ipim simli ip. Şu şekilde yakından sizlere göstermek istiyorum. Yeşil de aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar pomponları istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Ve isterseniz berelerinizde süs olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz kıyafetlerini, çocuklarınızın kıyafetlerini yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar başlayalım ponpon yapımına. Öncelikle elimizin üstüne şu şekilde bırakıyoruz. Şimdi iki parmak ponpon göstereceğim arkadaşlar size. Bu orta boy bir ponpon olacak. Şimdi üzerine arkadaşlar tam 50 defa doluyoruz. 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arkadaşlar ben 50 defa doladım. Şimdi arkadaşlar tabii bizim ponpon aparatımız olmadığı için bu şekilde yapıyoruz. Ponpon aparatıyla da yapabilirsiniz. Ama bu da çok kolay bir yöntem. Şimdi arkadaşlar bunu ilk başta bu parmağımızın üstüne aldığımız ipimizi aşağıdan geçiriyoruz. Bakın buradan çıkartıyorum. Üçünü de birden şöyle göstereyim. Üçünü birden çıkardım. Şimdi bu ipimizi de şöyle elimizin şurada tutalım. Bunu ilk başta arkadaşlar bir kere dolandırıyorum. Şimdi bu buraya geldikten sonra buradan kalan ipimizi şu şekilde büyükçe kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ipimiz burada olduğu için bakın bunu aldık. İçinden geçirip bir kez doladık. Buraya sıkıladık. Şimdi bu ipimizi de arkadaşlar Bu yönde, ters yönde, daha ters yönde alıyoruz ki yukarıda bağladığımızda denk düşmesinler. Şimdi bu ipimizi birkaç kez döndüreceğiz arkadaşlar. Sıkı sıkıya bağlayacağız. İkinci ve üçüncü de sabitleyeceğim arkadaşlar. Evet, üçüncü de artık sabit. Bakın iki yönü birbirine ters geldi. Gördünüz mü? Burada bağlama noktası oluşturacağım için arkadaşlar ikisi ters yönde olmalı. Aynı yönde olursa ipimiz geriye dönecektir. Şimdi yavaşça parmaklarımızdan çıkarıyoruz. Ama bu ipleri bırakmıyoruz arkadaşlar tabii ki. Evet, sıkıca. Evet, şimdi arkadaşlar o kadar kolay bir yöntem ki bunu burada sıkılıyoruz. Evet. Bunun püf noktası bu iki ipin aynı yönde olmaması. Eğer ipler aynı yönde olursa o zaman bir taraf potluk oluşturacaktır ve sıkılama işlemini tamamen yapamayacağız. Şimdi iplerimizi buradan keselim. Şimdi herhangi bir yerden girin ve iplerimizi kesin arkadaşlar. Şimdi sonunda harika bir pompon olacak. Evet, aralarda kalan yerleri de bırakmayın. Hepsini kesin arkadaşlar. Şimdi şuralarda kalmış gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar şöyle eşit olması adına pomponlarımızın iplerini düzeltiyoruz, kesiyoruz. Biraz da şöyle kısaltma işlemi yapalım.
Evet, pomponumuz hazır. Evet, aralarda kendini gösteren ipleri kısaltın. Evet arkadaşlar, bu şekilde. İsterseniz berenize daha büyük de yapabilirsiniz. İsterseniz 3 parmağı da dolayabilirsiniz veya direkt elinize de dolayabilirsiniz. Bu tam orta boy olan bir pompon. Evet arkadaşlar, bu şekilde yılbaşı ağacımıza asabiliriz. İstersek bununla çeşitli etkinliklerde de kullanabiliriz bu tarz şeyleri. Pompon yapmak bu kadar kolay. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.